Merhaba arkadaşlar. Ben bugün video çekeceğim. Kanalımızın adı da Merve İpek Dünyası. Şimdi ona başlıyoruz. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Beğenirseniz like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun.
Annemize ne soralım bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Yeni eve taşındık ama ne diyeceğiz bilmiyoruz. Evet, ne diyeceğiz bilmiyoruz. Çok utanıyoruz. Bence de, bence de. Bence de, bence de. Bence de, bence de, bence de, bence de, bence de, bence de. Of, şimdilik bu işi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha? Söyleyin bakalım. Burayı nasıl toplayacağız şimdi? Ama eşyalarımız ne zaman gelecek peki? Hemen gelecek. Acaba nasıl, ne zaman gelecek? Ah,
Geri gelsin, alsın tekrar.
Dondurma arabası nerede? Of, dağınıklık olduğu için sen bulamıyorsun onu. Haydi toplayalım. Hayır, ben toplamak istemiyorum. Toplamak istemiyorum. Aşağı bakayım, sil yapayım. Dondurma arabasının geldi. Hadi yupi yupi. Ama bunun dondurmaları nerede? Abrakadabra gelsin dondurma sürpriz kutusunda. Ay, sürpriz kutusu kafamı karıştırdı şimdi. Ne diyeceğimi unuttum. O dondurmaların adı Nini koydu. Nini koy gelsin dondurmalar sürpriz kutusun. Aa, sürpriz kutu gelsin sürpriz.